Merhabalar değerli dostlar. Evet efendim, şimdi döviz kurları her gün azar azar yükseliyor, görüyorsunuz. Şimdi kur yükselmesinin ihracatçı için hani faydası var diyorlar ama içinde bulunduğumuz şartlar altında ben e, bunun etkisinin sınırlı olacağını düşünüyorum. Kurlar yavaş yükselince acaba enflasyona daha mı az etki olacak? Onun için de kesin bir yargıda bulunmak mümkün değil. Yani TÜİK rakamları hani ne kadar gerçeği gösteriyor ya da hayat pahalılığını ne kadar yansıtıyor hepimiz biliyoruz. Şimdi açıkçası resmi enflasyon oranlarını isterseniz bir kenara bırakalım ve mutfak harcamalarını ele alalım. Hani nereden biliyorsun diyorsanız hani kendim de bizzat içinde yaşıyorum. Ee, şimdi bir hanede dört kişi yaşamıyorsa, en az dört kişi yaşamıyorsa bir kere ölçek ekonomisini kullanıp maliyetleri düşürmek çok imkan dahilinde değil. Mesela et, balık, tavuk gibi ürünlere baktığımızda e, bir de onun yanında yaş sebze ve meyve fiyatlarını eklediğimizde aylık bazda çok yüksek seyreden e, fiyatlarla karşı karşıya kalıyoruz. Şimdi dört kişiden az insan yaşıyorsa o zaman hadi dışarı gidelim, restoranda ya da efendim işte büfede falan yemek daha ucuza geliyor derseniz o da pek geçerli değil. Şimdi bakın anlatmaya başlayayım. Fast food zincirleri var. İsim vermeye gerek yok. Burada kişi başına menü eğer doğru düzgün doymak istiyorsanız yüz lira. Yani anne ve babanın çalıştığı bir ailede bile, yani beraber çalıştığı bir ailede bile e, buna e, nasıl diyeyim para yetiştirmek çok kolay değil. En ucuz marketlere bakıyorsunuz işte iki yüz elli gram et ürünü elli lira ile yüz on lira arasında değişiyor yani kalitesine göre. Yaş meyve ve sebzede en düşük fiyat on lira, ondan sonra otuz liraya kadar gidiyor. Tabii elli dört liralar da var ama işte onlar süpermarketlerde. Hani ben ucuzunu aradığım için söylüyorum. Şimdi bunlar en az kategorisinde. Demek ki masada akşam dört kişilik bir aile yan yana geldiğinde, oturduğunda kişi başına öyle hani adam akıllı doymak değil de insani bir şekilde doymak dediğimiz zaman altmış lira ile yüz on lira arasında kişi başına düşen maliyetler var. Ha şimdi tüm bunlar bize gösteriyor ki İstanbul'da dört kişilik bir aile oturduğu zaman en düşük ayda yedi bin iki yüz lira e, ve on üç bin iki yüz lira arasında değişen maliyetleri var. Bunlar en az, yani en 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 düşük yedi bin iki yüz, on üç bin iki yüz lira aslında bunun en düşük normali ve e, geçinmenin ne kadar zor olduğunu ortaya koyuyor. Yani iki kişilik bir aile kira vesaire falan filan e, baktığımız zaman e, yani geçinmesi için anne ve baba çocuklarıyla beraber işte öğrenim masrafları vesaire var. Hani otuz beş kırk bin liradan hayat başlıyor. Dolayısıyla yani burada bazı önlemler alıyoruz. İşte bunlardan bir tanesi e, ne diyeyim size, işte bu ücretleri arttırarak vatandaşı enflasyona yedirmeme. Şimdi bu çalışmıyor. Onu söyleyeyim. Yani dışarıya çıktığınız zaman cebinizdeki parayla çok mutlu olamıyorsunuz. Sebebini söyleyeyim. altı ay içerisinde İstanbul'da restoranların tamamına yakını bir kere fiyatlarını iki defa yükseltti. Bir defa değil, iki defa altı ay içinde. Şimdi bunu tamamen hani fırsatçılık olarak nitelendirebilir miyiz? Sanmıyorum, çünkü işletmeciler de şikayet ediyor. Özellikle maliyetler çok yüksek diyor. E, personel maliyetleri arttı. Sürekli ücretler yükseldiği için insanları tutmakta zorluk çekiyoruz diyorlar. Aylar önce bir paylaşım yapmıştım. Artık restoran ve kafelerde hani kendi vatandaşımızdan insan bulmak çok zor. E, eczanelerde bile ciroların yüzde ellisinden biraz daha fazlasını yabancılar yapıyormuş. Yani kredi kartı harcamalarına bakıldığında. E, Beşiktaş ve Şişli bölgesi adeta Orta Doğu ülkeleri, Rusya ve Ukrayna vatandaşlarıyla dolup taştı. Tabelalar bile onların dilinde. Geçenlerde gördüm, bayağı yatırım yapmış. İşte e, bilmem ne beyefendi ve mahdumları gibi böyle Arapça bir yazı. Restoran açmışlar Nişantaşı'nın göbeğinde. Bunlar oluyor. Şimdi e, döviz yükselince Avrupa'ya gittiğimizde, Batı'ya gittiğimizde fakirleştiğimizi hissediyoruz. Yani bir toplantı, organizasyon falan olduğunu. Ama döviz yükseldiğinde ülkemizde fakirleşme işini yani ilk defa bu kadar sert yaşıyoruz. E, maalesef ülkemize gelenlerin paraları bizim paramızdan daha kıymetli olduğu için ucuzluyor onlara göre her şey, ama bize göre her şey pahalı oluyor. Biz fakir olduk. Şimdi dolayısıyla yapabileceğimiz en doğru hareket ne? Bir kere seçimlerden sonra sermaye hareketlerini döviz kuru ve para politikasında kademeli olarak serbestleşmeye geçmek lazım. Yani döviz kurlarını tutarak enflasyonu engelleme işi olmaz. Yani ben onu daha önceki videolarımda çok açıkladım. Yani mesela dün Twitter'da da paylaştım. Birisi demiş ki işte döviz kurlarının düşmesi lazım. Evet arkadaş, biz de biliyoruz onu da bu metodla olmuyor. Onu anlatıyoruz. Yani serbestleştireceksin. Ondan sonra düzgün hareketler yapacaksın. İşte adalet reformu yapacaksın. Bankacılıkta normale döneceksin. Para piyasalarında normale döneceksin ki ülkede iyi şeyler olduğunu anlayan insanlar ne yapacak? Döviz almayacaklar. Ya da paralarını getirecekler, T L'ye çevirecekler. Şimdi bunu başka bir reçeteyle düzeltmeye falan kalkarsan olmuyor. İstiyorsan o reçetenin ne olduğunu ben anlatayım. Şimdi bakın, Ee, şöyle diyeyim size, ne yapıldı, ne edildi? Ee, bazı yanlış hareketler yapıldı. Ee, şöyle diyeyim, mesela döviz kurunu tutarak enflasyona yansımasını önlemeye çalıştık. Olmadı. Ne oldu? İşte sabah itibariyle e, kur korumalı mevduatın faizi serbest bırakıldı. Yani dayanamadı artık sistem. Yani neden? E, döviz tabii kademe kademe yukarı doğru gitmeye devam ediyor. Gazı salmak zorunda kaldı Merkez Bankası. E, son satıcılara fiyat tabanı koyalım, fiyatlar artmasın. E, çalışmıyor. Su yolunu buluyor. Sonunda maliyetler fiyata yansıyor. Efendim ithalat vergisi koyalım, döviz talebi olmasın, ithalatı durduralım. E o zaman yerli üreticiyi korumaya kalkarken ne yapıyoruz? Rekabet kabiliyetini yok ediyoruz. Ham madde, aramalı ve yatırım malından oluşan ithalatımızı büsbütün daha pahalı hale getiriyoruz. Efendim ihracatçının dövizlerini rezervlere koyalım. E bir şey fark etmedi. Hem döviz kazandıran faaliyetlerin moralini bozduk, hem de rezervlerdeki parayı erittik. Bakın on milyar dolar daha uçmuş Merkez Bankası rezervlerinden. Niye? İşte sata sata tutmak için. E çalışanları enflasyon karşısında ezdirmeyelim, onları sürekli ücret artışı yapalım. E ne oldu o zaman? Firmaların maliyet yapısı bozuldu. E talep de kesilmediği için enflasyon yüksek kalmaya devam ediyor. Şimdi bunları yapmak yerine ne yapılabilirdi? Ya piyasa gerçeklerine uygun bir para ve kur politikası uygulanabilirdi. Yani zaruri mal ve hizmetlerdeki vergileri hemen düşürebilirdik işlerin en başında. Piyasa kontrollerini etkin hale getirebilirdik. Rekabete aykırılıkları ve haksız rekabeti engellerdik. Vatandaşların böyle e, firmaları üzerinden değil, kamu bütçesinden e, desteklemeyi başarsaydık şu ana kadar ortaya çıkan mali tablodan daha düzgünüyle karşı karşıya kalırdık. Şimdi dolayısıyla ne yaptık? Bunun yerine önce faizi sonra döviz kurlarını kontrol etmeye denedik. Bu çalışmayınca e, işte Mavi Eğilmez Hoca'nın yazısında belirttiği gibi sermaye kontrolü yapmaya kalktık. Üstü örtülü bir şekilde. Neticede cari açık büyüdü, bütçe büyüdü, bütçe açığı büyüdü, enflasyon arzu edildiği gibi düşmedi ve açıklanan rakamlara da inanç kalmadı. Ne demek? O zaman seçimlerden sonra kademeli olarak piyasa mekanizmasına geçiş yapmamak lazım ve bu dönemi de bu şekilde geride bırakmak lazım. Yani gerçeklere döndüğünüz zaman piyasa sakinleşir ama gerçeklerden kaçmaya çalışırsak ne olur? O zaman piyasa huzursuz olur, fiyatlama davranışları bozulur. Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan oluruz efendim. Bu kadar basit. O yüzden hani seçim sonrası ne olacak falan diyorlar. Bence seçim sonrası ne olacak bizi ilgilendirmemeli artık. Seçim sonrası ne olmalı, ne yapmalı, buna odaklanmalıyız efendim. Hoşça kalın.